Bu Madonna ne güzel insan ha.
Allah Allah. Saat kaç oldu hala niye uyanmadı bu kız Beşer?
Bana ne? Ayrıca sana ne?
Madonna diyorum arkadaşım. Sana nesi bana nesi mi kalmış bundan sonra ya?
Ne Madonna'sı lan?
Arkadaşım bak yine tuhaf tuhaf hareketler yapmaya başladın. Tırsıyorum ha senden.
Kusura bakma ya. Bizim Reyhan'ı merak ettim de. Biraz kafam takık ona işte.
Arkadaşım neyini merak ediyorsun? Kız içeride uyuyor işte.
İşte ben de onu söylüyorum. Tapir. Niye uyanmadı? Bak saat kaça geldi? Daha kahvaltımız yok ortada.
O da bana biraz tuhaf geldi ama istersen gidip uyandırayım mı kızı ha?
İstemem canım, sağ ol. Ben uyandırırım.
Oho.
Uuu Reho.
Günaydın.
Aynı Juju gibi konuştu kız.
Ne rehosu, ne jüjüsü lan? Benim adım Riri. Neymiş?
Riri.
Aferin.
<laughs> Aferin kız, aynı böyle konuşuyor işte. Şahanesin.
Yalnız biz bundan bir tane daha yapsak var ya, sırtımız yere gelmez ha.
Şişt, bana bak lan. Türkçesi bozuk. Ne biçim konuşuyorsun lan bir tane daha falan yapsak diye? Sen bana mı diyorsun? Kim lan bana eşit olacak? Kim benimle yarışacak? Ne konuşuyorsun lan? Hayvan! Kıllı! Patates! Nerede lan benim kahvaltım? He? Nerede benim kahvaltım? He? Tembeller! Uyuşuklar! Hımbıllar!
Kahvaltıyı sen hazırlıyorsun diye biz şey etmedik.
Nasıl bir daha alayım?
Diyorum ki kahvaltıyı sen hazırlıyordun ya. Biz o yüzden hazırlamadık yani.
Ha. Senin burada hizmetçin mi var?
Ananım.
Ha? Şerefsiz! Senin hizmetçin mi var? Sen kimsin de ben sana kahvaltı hazırlayacağım? Ha? Acı çekme, gel buraya.
Manita iyice
Gel buraya. Erkek adam gibi dur karşımda. Dik dur, organik. Organik yılan. Beter böcek.
Efendim?
Şoş. Manita iyice kontrolden çıktı lan.
Aa, seyretme böyle şeyleri çocuğum. Yani hepten sen psikopat manyak olacaksın. Hadi gel bak, çok güzel yemek hazırladım sana. Lapa yap.
Yemeyeceğim, istemiyorum.
Nasıl yemeyeceksin? He, nasıl yemeyeceksin?
Ya ne yapıyorsun ya? Adam tam dünyayı kurtaracaktı. Sen kapatırsan nasıl kurtaracaksın?
1, 2, 3, 1, 2, 3, 1,
Gel sen önce yemeğini ye de sonra dünyayı kurtarır o adam gene.
Yemeyeceğim, istemiyorum.
2, 3.
Aa Kubat bak vallahi zorla yediririm ha.
Nefes alıp vermeyi unutmayın hanımlar.
Kaseyi tıkarım ağzına.
1, 2, 3.
Kaseyi tıkarım ağzına. İstemiyorum ya.
Evet hanımlar.
Kendin ye.
Bak Kubat geliyor vallahi, topuk da geliyor, kase de geliyor ha. Gel bakayım şuraya diyorum.
Esne, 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 esne.
Gelmiyor musun?
Gelmiyorum.
Ha gelmiyorsun ha.
Gelmiyorum.
Gelmiyorsun ha. Gel gel, geliyor musun gelmiyor musun? Geliyor musun gelmiyor musun?
Ya bırak kulağımı niye çekiyorsun ya?
Oğlum, bebeğim, güzelim, Yemeğini yedireceğim sana.
Neyse. Ben gider dışarıda yaparım kahvaltımı.
Dışarıda mı?
Evet.
Nereye gidiyorsun?
Sana hesap mı vereceğim ben lan? Sen kimsin de benden hesap soruyorsun şerefsiz. Sen kendini ne zannediyorsun ya? Sen benim sahibim misin? Ben senin malın mıyım? Ben senin kadının mıyım? Ben senin neyinim ya? Sen hele sen şişko patates. Sen oturduğun yerde nasıl ahkam kesiyorsun ya? Ya nefret edin bu ne yüz gözlük ya? Siz kendinizi ne zannediyorsunuz ya? Siz insan mısınız lan? Çürüyün inşallah bu koltukta, bu evde başınıza yıkılsın inşallah. Neyse.
Kurban olduğum sen bir otur dinlen. Biz kahvaltıyı sana hazırlarız.
Hala konuşuyorsun. Hala benim canımı sıkıyorsun. Fakat ben sakin olma yoluna gidiyorum. Derin derin nefes alıyorum ve burayı terk ediyorum. Çüz. Pardon. Çüş. Kapınız da size benziyor. Pislikler!
Tebrik ediyorum Beşer. Masum bir köy kızından korkunç bir canavar yarattınız ha. <laughs>
Nenem mahvedecek beni.
Ben yırtarım herhalde değil mi lan?
Nereye yırtıyorsun şişkotek? Benden yırtmak o kadar kolay mı lan?
Eyvah nene!
Eyvah kızılcık sopası.
Bana müsaade.
İstemiyorum ya, yemeyeceğim.
Yut lan şunu. Vallahi yuttururum ha kaseyi. Sonra da terliği yuttururum sana Kubat'ım.
Ne oluyor ben ne terliğine yemeği? İstemiyorum dedi.
Yutacaksın, yutacaksın.
İstemiyorum, yemeyeceğim.
Hiç boşuna zorlama. Kimse seni duymaz, bağıramaz, yırtınsan da hiç kimse senin yardımına koşmaz Kubat'ım.
Yok canım.
Ama bu kase bitecek.
Tabii tabii sen öyle zannet. İmdat! İmdat!
Hiç.
Buyurun. İşte burası da televizyon odamız. Bunlar da hastalarımız. Buyurun buyurun.
Ah yazık.
Şu anda kliniğimizde tam 21 hastamız bulunuyor. Tedavi görüyor. Sizinle birlikte 22-23 kişi olacağız.
Ay ne güzel. Benim de uğurlu rakamım 23 zaten.
Güzel. Arkadaşlar sizi yeni hastalarımızla tanıştıralım. Yeni hastalarımıza merhaba der misiniz lütfen?
Merhaba yeni hastalar.
Merhaba, merhaba.
Aleykümselam şişman kardeşler, merhaba. Nasılsınız?
Nasıl olalım? Gördüğünüz gibi işte şişmanız.
Anlıyorum Hellim teyze. Ben burada bir ay kalayım, kabile reisi olurum yani.
Yemek hazır.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Yavaş. Yemeğe mi gidiyorlar?
Evet.
Yememeleri lazım.
Yani değil mi bir mantık olarak?
Lazım.
Allah'ım Allah'ım bu ne güzel bir uçakmış. Nelerden gelmiş. Nihalesi ona ne güzel yemekler yapmış.
Ben bu uçağı bilmem ya. Ne biçim uçak?
Oh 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 oh. Vurma, vurma sana lan bak bak. Vallahi beni de çileden çıkardın. Topuğu görüyor musun bak?
Ya bana niye topuk çekiyorsun ya? Ne topuk çekiyorsun?
O zaman bebeğim ye mamanı.
Şimdi öne eğileceğiz. 3'e kadar sayacağım. Orada kalın. 3, 2, 1.
Ye ye. Aferin üstün başında battı ya. Hay. Aç. Aç geliyor bir tane daha. Bak bu kaşığı da ye. Yoksa kaşığı suratına yiyeceksin Kubat'ım. Hadi aç.
Ne diyorsun lan manyak? Ne yiyorum lan ben, çek şunu.
Aa, hadi bunu da al. Al ye.
Kızım ruh hastası mısın, sakat mısın? Çeksene şunu.
Allah'ım Allah'ım. Ay. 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 Ay Kubat'ım. Ay.
Ya bu ne kızım, ne yapıyorsun sen bana ya?
Ay Kubat'ım sen misin?
Yok, Nihat Doğan'ım ben. Benim memleketimde. Kızım saçma sapan konuşma, kim olacak başka?
Ay Allah'ım Allah'ım. Vallahi hipnozdan da çıkardım ya seni. Helal olsun Nihale'ye ya. <laughs>
Bu ne lan? Anam kim giydirdi lan beni böyle? Bu kimin kızım?
Aa, Kubat'ım sen hiçbir şey hatırlamıyor musun?
Neyi hatırlamıyor muyum ya? Bunlar ne be?
Aa, ay dün doktora gittik. Hani sen doktordaki saatin böyle kösteğine baktın baktın. Ondan sonra taklaya geldin ya.
Ben mi taklaya geldim?
He, vallahi ondan sonra da Kubat'ım seninle şöyle küçücük ufacık bir yolculuğa çıktık. Çocukluğuna dair Kubat'ım. <laughs>
Ya başlayacağım yolculuğundan da çocukluğundan da.
Ay, ay.
Çıkart kızım şunu.
E artık banyoya girmen lazım değil mi Kubat'ım yani? Hadi hadi hadi. Her yeri de batırdım.
Allah!
Vallahi bu evi nasıl temizleyeceğim ben? Hadi hadi sen sus.
Konuşma be!
Hadi hadi.
Buyurun. İşte burası da odanız.
Ay ne hoş.
Hocam iki kişilik yatağımız yok mu?
Maalesef. Evli çiftlerimiz olmuyor genelde.
Öyle mi? Neyse yatakları birleştireceğiz artık. Ana, burada bir yatak daha var. Hocam bu yatak kimin?
Aa, merak etmeyin. Orası boş.
Ha. <laughs> Ne güzel. Bir an şey oldum da.
Manyaklaşma.
<laughs> Oldu. Bize müsaade hocam. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Çok sağ olun.
Çok güzelmiş.
Sağ olun. Doktor niye bekliyor burada?
Bilmiyorum, anlamadım ki.
Oldu hocam. Yengeye de hürmetler.
<laughs> Neyse ben gideyim artık. İyi günler.
Tabii tabii.
Bu arada tekrar kliniğimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok sağ olun. Güle güle hocam. Sağ olun, sağ olun.
İyi geceler.
Sağ ol. Uyku vakti ya.
İyi geceler.
<laughs> Tamam, çok yapışmayalım hocam.
<laughs>
Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Vay be.
Oh, uykum da geldi hani biliyorsun değil mi? Işığı kapatayım mı?
Aa, hayatım saat daha 9:30.
Yavrum orada 9:30, burada 11:30. Yani gözünü seveyim biraz da beni düşün ya.
Aslan sen buraya zayıflamaya gelmedin değil mi? Ha, senin başka niyetlerin var anlaşıldı.
Ne niyetim olacak Mehveş? Meyveçciğim sen biliyor musun bu işte kalori ne kadar veriliyor? Sen beni dinle. Ayrıyeten ben böyle zayıflama falan istemiyorum. Seni de bıngıl seviyorum yavrum. <laughs>
Gerçekten mi?
Tabii ki. Ulan şu yataktan bir tribe girdim dedim tam burada da olmadı arkadaş. Burada da olmuyor çünkü benim kısmetimi bağlamışlar, ben anlamıyorum ya. Ne duruyoruz bir tanem? İlk defa yalnız kalıyoruz. Bak saydım tam 672 gündür ilk defa yalnız kalıyoruz biliyor musun?
Ne güzel. Ha hayatım ne yapıyorsun?
Hayatım hayatım ne ya? Ben delirmişim zaten dur. Ne hayatım hayatımı?
Yalnız mıyız?
Yo, kediler var, fareler var. Görmüyor musun? Yalnızız işte. <laughs>
Ay, ay çok zayıfladık vallahi.
Ver bir dudak. Bakayım bir.
Aa Aslan ne oluyor? Sabahın körü daha.
Olsun. Gün ayrımı yapmayacaksın. Hem ne demiş atalarımız? Erken yatalım, erken kalkalım, 3 yumurtayı sütle çırpalım.
Buyurun, buyurun. İşte burası da odanız Asalet Hanım.
Ne güzel. Ah. Merhaba çocuklar. Ne tesadüf. Dermişim.
Finale bak.